Arkadaşlar herkese merhabalar. Şehrini kur ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi ticaretçi yapacaktık. Yapacaktım arkadaşlar ilk öncelikle arkadaşlar, ama çok zaman almasın diye ben e, kayıt yapmıyorken bir ticaretçi yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ticaretçinin olduğu yerdeki eşyaları yapıyorum. Ticaretçinin Hop. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi ticaretçinin olduğu yerdeki sandıklardan da yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ticaretçinin sandığı şöyle arkadaşlar. Kazan da yaptık arkadaşlar şimdi buraya. Şimdi ticaretçimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya küçük bir çiçekçi de açacağız arkadaşlar. O yüzden çiçekler alıyorum. Arkadaşlar şimdi bütün çiçeklerden koyacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi papatyadan baktık arkadaşlar. Papatya, sonra bu mavi çiçeğimizden baktık arkadaşlar. Onu da aldık. Şimdi bir küçük küçük bir çiçek yapacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi yapacağımız eşyalardan eşyalardan şimdi o yüzden şimdi eşya alıyoruz arkadaşlar çiçek yapacağımız için. Arkadaşlar şimdi bir demir blok alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çiçekçinin kapısını yapıyoruz arkadaşlar. Camlar da yaparız. Çok büyük olmasa da bir çiçek yapıyorum şuraya arkadaşlar.
Çok büyük olmasın şimdilik. Şöyle yaptık arkadaşlar. Çiçekçimizi ya çiçekçimizi bir yap, yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi çiçekçinin kapısını yapacağız. Şuraya şöyle büyük bir boşluk bıraktık. Şöyle kapıları da koyuyorlar. Koyalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çiçekçimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan camlarımızı da koyduk. Arkadaşlar akşam olmadan hemen gündüz yapalım. Hemen şöyle arkadaşlar çiçekçimizi yap yapıyoruz. Bu camlarımızı da koyduk buradan. Şöyle döndürelim. Şimdi arkadaşlar dört bloklu bir çiçek yapacağız. Çok da yüksek ol olmasın arkadaşlar. Şimdi bu kapıları yanlış koyduk arkadaşlar. Bunları kıralım. Çünkü bu bir, bir blok yükselteceğim arkadaşlar. Camlarımızı da kıralım arkadaşlar şu an. Şimdi koy şöyle onların yanına demir koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kapılarımızı koyuyoruz. Bu kapı olmadı herhalde, bakayım. Şimdi arkadaşlar merdivenlerimizi aldık arkadaşlar şimdi. Bakalım arkadaşlar buradan geçebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar geçebiliyormuşuz. Şimdi arkadaşlar buru, buradaki duvarları da örelim arkadaşlar. Demirli demir bloklarımızı koymaya koyuyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi şimdi çiçekçiyi bitireceğiz arkadaşlar. Duvarlarını örüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çiçekçimizin çatısını yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Ne, ne boyası? Ama karıştırma diyor. Sen kınayı seviyor musun?
Şimdi arkadaşlar çiçekçimizin çatısını da yap, yaptığımıza göre arkadaşlar şimdi çiçekçimizin içine geçelim arkadaşlar. Çok karanlık olduğu için arkadaşlar şimdi fenerle burayı aydınlatacağım arkadaşlar. Her tarafını şimdi fenerlerden koyduk arkadaşlar. Şimdi çiçekçimizin yerini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben videoyu durdurdum arkadaşlar. Yerleri yaptım arkadaşlar. Şimdi çiçekçimizin içini yapmaya yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çiçekçimizi yapacağımız için bir saksı alacağız arkadaşlar şimdi. Bir papatya aldık. Şimdi şu çiçekçimizin çiçeklerimizi koyacağımız için arkadaşlar şimdi böyle koyulmuyordu arkadaşlar.
Oo, çok güzel.
Gördün mü hiç içinde dolu dolu? Ben onu çok seviyorum Kemal.
Şimdi kırmızı bir lale de koyduk arkadaşlar.
Keten ama şey gibi böyle.
Şimdi bunlardan da koyduk. Beyaz koymuşuz. Pembe bir lale koyduk arkadaşlar. Sonra çiçeklerimizi değiştire-, değiştirelim arkadaşlar şimdi.
Aa, bol bol ama.
Bunlardan alalım arkadaşlar.
Yok, bu göz numara.
Hop. Şimdi yanına bir tane bir koyduk onlardan arkadaşlar.
Ama bunlar göz numarası.
Bir tane
Var ki.
bir tane kara hindiba koyduk arkadaşlar. Gelincik koyalım bir. Kırmızı bir gelincik. Sonra bu çiçekten koyalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelincik koyduk. Bunlardan koyduk. Bundan koyduk. Ve son iki bunlar kaldı arkadaşlar. Bunları da koyduk mu tamam oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çiçekler koyacağız biraz daha. Şimdi arkadaşlar ben buradan azıcık çiçek alacağım arkadaşlar. İki tane daha çiçek aldık arkadaşlar. Şu mavi çiçekten de koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu saksılardan da koyduk arkadaşlar. Şunlardan da koyalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi çiçekçimizi bitir bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Şimdi buraya saksıları koyalım arkadaşlar. Sonra çiçeklerimizi koyacağız arkadaşlar. Bir tane de gelincik koyduk arkadaşlar. Kara hindiba. Bir tane bundan koyduk arkadaşlar. Saksılarımızdan koyuyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi bunlardan da koyduk arkadaşlar. Bir tane de papatya koyalım arkadaşlar. Ve çiçekçimiz böyle arkadaşlar. Güzel olmuş mu sence? Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bence güzel. Şehrimiz güzel mi arkadaşlar? Bence güzel arkadaşlar. Bir tane daha ev yapalım arkadaşlar. Ev mi yapsam arkadaşlar acaba?
Tamam işte ya, yarar yok, zararı yok. Aynen öyle.
Arkadaşlar bir tane market yapacağım arkadaşlar buraya. Şimdi market yapacağım arkadaşlar. Bir demir bloğu mu? Demir bloğuyla mı yapsam arkadaşlar marketi çok bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi market için arkadaşlar hmm, arkadaşlar şimdi fener aldım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sandıkları koyacağım arkadaşlar. Sonra çerçeve eş, eşya çerçevesi koyacağım arkadaşlar. Markette arkadaşlar bir sürü eşyalar satılacak arkadaşlar. Şimdi market için kapıyı da aldık. Şu koyun şuradan çekilsin. Öldürdük arkadaşlar yanlışlıkla. Şimdi atalım şunlara. Şimdi arkadaşlar marketimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar marketi yapacağız da arkadaşlar marketimizi arkadaşlar diğer bölümde yapacağız arkadaşlar. Marketi diğer bölümde devam ettireceğim arkadaşlar. Sokak lambaları yapacağım arkadaşlar buralara. Şimdi arkadaşlar sokak lambaları için böyle yapacağım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş. beş çubuk yapmamız lazım. beş tane yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şuraya sokak lambaları yapıyoruz. üç, dört, beş yaptık arkadaşlar. Şimdi bir sokak lambası da yaptık arkadaşlar. Bir tane de şuraya yapalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Oldu bu da arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuraya da son bir tane sokak lambası yap, yaptık mı arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar ha, görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.